Aleyküm. Bugün sizinle PUBG Mobile'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. PUBG Mobile'de coşmamız lazım. Oyunda bu ara şeyler bir şeyler aldım. Bakın 3 set. Bir kas. <coughs> Öksürüyorum arkadaşlar, hastayım. Evet, böyle şeyler var. Bugün coşmaya çalışacağız. Oyunda coşacağız, eğleneceğiz. Oyunu çok seviyorum PUBG. Artık çekiyorum. Ben böyle bir şey yapalım. Evet, şimdi tam 5 kaldı şarjım, hemen video durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Level diyoruz. Evet, geldik oyuna. Tek ben varım. Hep bot da var bu ara. Haberiniz olsun, botlarla karşılaşacağız. Oyunda göreceğim oğlum. Arkadaşlar bu oyunu çok iyi oynuyorum. Ya botlar efe gerçek adam gerçekler olunca beni vuruyorlar. Çıkamıyorum buradan. Neyse. Bugün kazanmaya çalışacağız. Çıkamıyorum oradan ya. Bence tipimiz nasıl? Evet, hadi başlıyoruz. Hadi bakayım ve 3, 2, 1, baş. Yanlışım yok, tek benim. Botlara karşı 1v1. Hadi. Hadi. Biz hemen çok açalım. Bu ara ben oyunu yeni açtım. Bir kere oyunu çekiyorum. Ben de arkadaşlar sonra hangi mod atalım? Ağır silah atarım. Ağır silah atmayı düşünüyorum. Allah kafam. Hadi. Burada da bir düşmanımız var. Neyse hemen silahı vuracağım. Bu arada siz kaç yansınız? Ben ilk tane oynadığım gibi 10 level oldum vallahi. Tamamdır.
İnsan atlet matlet.
Geldim arkadaşlar. Bot var mı? Hadi. Ya. Ne? Tamam. Evet. Tam bayağı şey var. Adamın işi ya bayağı bir şey harcamış ama. Şu gördüğüm mesela takalım, ben bunu takıyorum. Diğer elde de taktım. Çok yakışıklı. Bazıları onu alacağım ya. Hadi bakalım. Şimdi ilk birleşim var birleşim.
Bir mesela yeni kit de orada. El bombası da var. Çok güzel. Evet. Yok ana ana hadi bakayım. Evet, başka bir yer yok. Hiç kimse yok ya. Aa. Hadi AVM. Çok iyi. Hadi bakayım drop. AVM çıkarsa çok şanslıyım. Hadi bakalım AVM. Hadi lütfen. Ya AVM versin. Ya ben neden bugün çok şanssızım ya? İki. Nasıl? Kaç? Şey gerçek. Geç geç. Kötü oynuyorum zaten. Ölüyorum. Adam bayağı iyi oynuyor. Çıkar. Ben böyle daha iyi. Bir motor. Ağır silah bugün herhalde açık. Abi abi. Açıldı. Hadi bakalım. Geldim arkadaşlar. Karşımda silah. Burası çok iyi. Abi. Abi. Oo, kay. Ne yap? Üstüne at lan. Ya. O üstü çok güzel, üstü çok güzel ya. Ben üstüne al. Oh. Üstü çok güzel arkadaşlar. Bu üstü. Bu üstü efsane yani. Ne var? Bu üstü çok iyi bir şey. Bunu çok seviyorum. Hadi. Ne olacak?
Türk değil. Arap. Abi çok iyi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Takmış kafanı yaptım lan. Arkadaşlar bu arada like unuttum. Bu videoya bir şey 10 like gelirse bu seri gelir mi diyor 50 falan. 30 like gelse bari video PUBG videoları çok izleniyor. Atarım ben. Matlı kim? Kim öyle? Bot çağ. Teyze. İlk silah. Şimdi evet, ilkten iyi oynuyor. Hadi bot falan var mı? Hadi bakalım. Bakın nereye gidiyor? Hop. Tamam. Evet, ikinci nerede? Kapıyı kırın. Kapıyı. Soldan ne? Azıcık tutuyor. Evet, helikopter maalesef bulamayacağım bugün. Helikopter hepsi Arap Arap. Arap biliyoruz. Ya haftayım. Burada var. Hiç kimse yok. Yok.
Evet, hadi yolumuza devam edelim. Oha. Görüyor musunuz? Bombayla falan vuruyor. Oğlum çok iyiler. Bunlar Arapça, Arap. Burada birisi bayıldı ya. Birisi var. Evet var. Hiç kimse yok. Tamam iyi. Herkese bu ara Gamerol Evde oynuyor. Unuttum ben. Gamerol Tev var. Hani Gamerol Tev var ya, Roblox çekiyor işte. Allah. Ben tutuyorum, o benim de. Gamerol Tev'de biraz da oynayacağız. Hadi bakalım. Yapayım. Arkadaşlar bu arada ben yakında ev tanıtım videosu falan da çekeceğim. Unutmayın, ev tanıtım videoları çok izlenirse çekeceğim. Allah Allah, çekeceğiz mi? Ya parmağım çarpıyor, şu parmağımı kıracağım he. At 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 bu. Almam almam. Bak ben mesela bunu. Ben şunları bir bırakayım da hep düşüyorum yanlışlıkla. Araba da yok. Ne yapacağız? Neyse. Yemin ederim kendime bir. Araba ver lan oyun. Vermese hadi lan. Araba vermese oyun kendimi öldüreceğim. Vermiyor vermiyor. Neyse hadi kendimi öldürüyorum. Vuruyorum. Vurdum. Yaptım şimdi. Ya hep arkadaşlar ben şey size basarken yanlışlıkla şey elimi yumruk.
Hadi bakalım. Aa, helikopter. Abi, birisi var arkadaşlar, helikopter. Helikopter. Bakın şurada çağırma yerinde helikopter var. Ya birisi var. Allah'ım. Allah'ım, birisi var. Birisi var, birisi var. Aldım. Ya. Al. Buldum. Vay arkadaşlar.